Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dedim kanalımda ne zamandan beri alışveriş videosu paylaşmıyordum. Çok oldu. En son ne zaman paylaştım hiç hatırlamıyorum. O kadar uzun oldu. Ve ben de dedim bir alışveriş videosu paylaşayım. Zaten aldığım ürünler oldu. Yani yeni aldığım ürünler oldu. Ben de bunları paylaşmak istedim. Bazıları bugün. Yani 3 adedi bugün, 4 tanesi bugün alındı. 2-3 tanesi geçenlerde alındı. 2-3 tanesi bayağı önce alındı. Neyse arkadaşlar, zaten bunlardan da ve nereden aldığımdan da bahsederim. İyi seyirler. İlk olarak benim her zaman, bu arada sesim garip gelebiliyor çünkü hastayım. Hasta gibiyim yani. Benim'in kare makyaj temizleme pamuklarından aldım. Bunları her zaman alıyorum. 80 adetlik, biliyorsunuz zaten bunları. <clears throat> Bu arada diyeceksiniz bu açılmış. Evet. Açtım. Yani 2-3 gün, 4-5 gün önce aldım. O yüzden hani açtım. Bunları bilmeyeniniz yoktur. Fakat ben bir göstereyim. Bu şekilde kare. İlk başta ben bunları şey düşünüyordum, hani küçük yerlere falan giremez diye düşünüyordum. Ve o yüzden hiç almıyordum. Full dairelerini alıyordum. Dairelerini de öneriyorum fakat hani evet, bunların göz hani şu kısımlara girme şeyi biraz zor oluyor. <laughs> Şu tel çıkmış. Şu tarafları girmek biraz zor oluyor ama seviyorum. Tamamen gördüğünüz gibi tüm yanağım falan kaplıyor zaten.
Zil çalınca aç
Bunu zaten biliyorsunuz, seviyorum. Bu bitince <laughs> şöyle bak. Bu bitince benim top makyaj pamukları çıkmış. <laughs> Yanlış ama onları almayı düşünüyorum ama bilmiyorum, emin değilim tam olarak cilde güzel olur mu hani. Gül suyu, tonik vesaire sürerken. Eğer kullandıysanız lütfen aşağı yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum ve ben de ona göre alırım ya da almam. Bunu aldım. Bu da 4 liraydı galiba. Sonra Gratis'ten, evet, yok, bunu Watsons'tan aldım. Şimdi Gratis'ten zaten, evet, Gratis'ten bir tane daha ürün var. Flormar'ın Glass Effect isimli cilasını aldım. 301 numaralı. Zaten ilk bundan önce pastelin cilasını kullanıyordum. O bitmek üzereydi. Ben de hemen şey yapayım dedim. Benim yani ilk bu pastelden önce Golden Rose'du. Golden Rose'dan önce Flormar'dı. Hani ben ojelerde özellikle böyle hani ulaşılabilir markaları deniyorum. O şekilde hani Flormar olsun. Hem uygun fiyatlı hem de her yerden ulaşabileceğiniz ürünleri deniyorum. Yani <laughs> A101'de BİM'den falan bile görebilirsiniz bunları.
Yani aman aman da pahalı ürünler almıyorum. Bir o Sally Hansen'lar var iki tane. Onları 25 civarında almıştım. Onları bile videolarımda pek göstermiyorum. Yani gösteriyorum tabii ki. Ama onları hani ay öneririm kesinlikle alın demiyorum. Ama bu tarz şeyler 3-4 lira gayet uygun fiyatlı ve güzel bir ürün, güzel ürünler. Bunları o yüzden önerebiliyorum. Gayet güzel bir ürün. Zaten ben Flormar'ı bu cilasını çok sevmiştim. Golden Rose yani Pastel'inki pardon, böyle tırnağıma bakın böyle soyma hissi veriyordu bende. Zaten ben ojeleri ve cilayı soymayı çok seven bir insanım. Tamamen yani o hissi veriyordu ve ben direkt soyuyordum. Kat kat geliyordu falan. Fakat hatta şu anda tırnaklarımda var. Hiçbir şekilde böyle bir çıkan falan yeri olmuyor. Ben de ona özellikle dikkat ediyorum. Yani gayet güzel bir ürün. Zaten kullandığım ve deneyimlediğim için yani direkt bunu aldım. İlk başta Golden Rose'unkini de sevmiştim. Fakat Gratis'te Golden Rose bulamadım. O yüzden bunu aldım. Yani bunu da seviyorum. Cila arıyorsanız Golden Rose ve Flormar'a bakabilirsiniz. Eğer pastel yani soymuyorsanız ojelerinizi pastelinki de güzel bir cila. Fakat Flormar ve Golden Rose kadar pastelin cilası kalıcı olmadı bence. Bence en kalıcıları bu. Sonra Golden Rose, sonra pastel ama Golden Rose'unki de gayet güzel. Bir sonraki ürün Watsons'tan aldım. Elidor'un Doğanın Enerjisi Güçlü Saç Yüzleri Angelina kökü olan versiyonu. Bu saç kremi. <clears throat> Aynı unuttum. Bu yeni bir ürün ve paraben içermeyen bir ürünmüş. <clears throat> Bunun bir de şampuanı var. Fakat benim o zaman saç kremi bitmişti ve bunu aldım. Bunu aşırı derecede sevdim. Yani bir haftadır, 2 haftadır falan kullanıyorum. Özellikle kokusu muhteşem. Çok güzel. Yani eğer bitene kadar bununla bayılarak kullanıyorsam ki şu anları bayılarak kullanıyorum. Eğer sonuna kadar bayılarak kullanırsam ve bir dezavantajını görmezsem şampuanla da kesinlikle alacağım. Gayet güzel bir seri öneririm. Önererek bayılarak kullandığım bir ürün ve önerebileceğim güzel saç kremlerinden. Ve <clears throat> bugün bizim karşımızda bir tarım fuarı açıldı. O ne diyeceksiniz? Böyle traktörler, traktör malzemeleri, böyle bitkisel ürünler, sonra ballar, petek balları, tatlılar falan filan satılan bir yer. Tamamen doğal organik ürünler varmış. Babam da benim gül suyum bittiğini biliyordu. Baba dedim gül suyu alıverir misin gittiğin yerlerden. Babam da böyle hani gül suyu satan yerler böyle çok şey. Tabii öyle yerlerde de. Öf ne diyorum ben. O tarz yerlere hani bakliyat almak için falan gidiyor. Baba dedim orada görürsen alır mısın demiştim. Tamam demişti. O da gitmiş o tarım fuarına. Bunu almış. Bunu Mona Rosa adlı. Bunun herhangi bir markası yok. Bilmiyorum.
Gül suyu natural. Bu o 20 liraya mı ne almış bunu? Normal bildiğimiz marketlerdeki, kozmetik marketlerdeki kokular gibi değil. Bu bitkisel koku. Ben bunu bayılıyorum yani. Bir ara yine 30-40 lira olan bir gül suyu almıştık. O da bitkiseldi. O bunun gibi kokuyordu. Bu da bitkisel. Kullanımı yani ferah yazıyor burada. Ferahlamak, güzel koku duymak için. Cilt temizliği için doğal toniktir. Falan filan yani. Gayet güzel bir ürün, önerebileceğim güzel ürünlerden. Bir kere bile kullandım. Çok güzel ferahlatıyor ve çok güzel bir şekilde böyle temizlenmiş hissi veriyor. Çok seviyorum. Bir kere kullansam bile bayıldım. Sonra neye geçsek? Bu çok tatlı isimli olan ve çok tatlı olan Bebek'in bademli el kremi. Bunu ben noktadan <laughs> aldım aslında. Bijuteriden aldım. Fakat Watsons'ta satılıyormuş. Arkadaşım almıştım. Bu arada bunu da <laughs> gösterecektim. Yeni aldım. Fakat bunu şeyde göstermişim. Kasa favorimde. O yüzden bir de anlatmayayım dedim. Çok güzel bir ürün. İçinde jojoba yağı varmış. E vitamini ve badem varmış. Gerçekten çok güzel. Her cilt tipine uygun. Nemlendirmesi çok güzel ve ben bunu 1 liraya aldım. Yani sadece 1 lira. Bu Bebek'in vücut sütleri vesaire de var. Onlara bakabilirsiniz. Buna da ben bayıldım. Çok uzun zamandır kullanamam. Bir hafta falan oldu onu alalım. Çok güzel bir ürün. Her yerde bence bulabilirsiniz. Bijuterilerde vesaire de satılıyor zaten. Güzel bir ürün öneriyorum herkese. Değil mi? Bu arada iki tane farklı ürünüm var. Yani kozmetikten farklı. İki adet ürün var. Neyse. Sonra Artistry'nin bu 30 XPF'si güneş kreminden bahsedeyim. Sadece ben almadım. Hani annem de aldı. <laughs> Yani ben de kullanıyorum. O yüzden ben de kullandığım için ve benim için de alındığı için gösteriyorum. Bunun yani ama bir deneyim yok. İlk kutusunu annem almıştı. Çok beğendiğini söyledi. Beraber kullanırız dedi. Ve ben dedim onu. O yüzden aldım. O yüzden o annemin önerisiyle aldım yani tamamen. Pek bir bilmiyorum bir şey. Ama bu renkli, yani renkli dedim. Cilt renginde. O yüzden fondöten gibi, BB krem gibi cildinize hem güneş kremi olan hem böyle bir şey fondöten gibi dursun hem de güneş kremi gibi olsun diyorsanız buna bakabilirsiniz. Bazı güneş kremleri böyle normal krem gibi renksizler. Şimdi neye geçelim?
Bakacağım. Bu BBT'nin Sensitive Lip Balm'ı. Ben bunun ilk başta Strawberry'lisini kullanıyordum. Şimdi bunu almadım aslında. Bu bana nasıl geldi? Babamın bir arkadaşı bunları falan böyle getiriyormuş. 5-6 tane kalmış dedim, demiş arkadaşlarıma da atayım. Babam da vermiş. Ben almam falan sürmem falan demiş. Ne yapacağım demiş. Birilerine verirsin demiş. Babam da bana verdi. O şekilde geldi. Bunlar gratislerde satılıyor. 3.90, 2.90 civarında bir fiyat. Gayet uygun ve güzel lip balmlar da yağlı. O yüzden dudağı tedavi etme şekli mükemmel. Fakat dudakları rahatsız etmiyor. Sadece yağlı. Yani onu hissediyorsunuz. Fakat çok güzel ürünlerden bir tanesi. Güzel, iyi, uygun fiyatlı bir lip balm alıyorsunuz. BBT'yi önerebilirim. 3 adet Avon'dan ruj aldım. Fakat bir tane Wet n Wild'den almıştım. Bir tane de yine Avon'dan almıştım. Fakat onları bir videolarımda gösterdiğim ve detaylı bir şekilde anlattığımı fark edince sadece bunları göstereyim dedim. İki tanesi yeni alındı. Yani bugün alındı. Bir tanesi önceden. Önceden alınan bu Cantaloupe isimli rengi Avon'un. Bu rengi. Hepsini süreceğim bu arada. Yani <laughs> dudağıma da süreceğim. Bu şekilde bir renk. Çok güzel ve çok değişik bir renk. Ben pek kullanamadım. Hani aman aman değişik bir renk olduğu için belki cesaret edemedim sürmeye. Fakat yani çok az sürüp böyle dağıtıyorum. O şekilde gayet güzel oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir renk. Eğer bu tarz bir renk arıyorsanız Avon'un bu Cantaloupe isimli rengine bakabilirsiniz. Şimdi bugün aldığım ürünlere geçeyim. Bunun rengi çok güzel. Bayıldım resmen. Avon'un Twig isimli. Bunlar 3D rujlarmış. Dudak dolgunlaştırıcı. Çok böyle nasıl diyeyim, kahvemimsi, mürdümsü bir renk, bilmiyorum. Tam ben çözemedim. İçinde birazcık kahverengilik var. Birazcık mürdümlük var. Öyle bir renk. Bu şekilde de çok harika bir renk bence. Hemen sileyim bu ruju. Ve bunu süreyim. Cidden çok güzel rengi. Zaten ilk gelir gelmez baktım. Sürdüm hani ikisinde. Bu arada bu parlak. Aman aman parlak da değil yani.
Bu şekilde bayıldığım renklerden bir tanesi oldu. Fakat benim yaşıma biraz fazla. Ama gene de çok sevdim gerçekten. Videolarda falan kesinlikle kullanırım. Seneye artık sonbahar makyajı. Çok güzel olurdu bu renkle. Müthiş olurdu. Ama artık sonbaharı geçtik. Seneye sonbaharda bitmezse, ki biteceğini pek sanmıyorum. Sonbaharda söz veriyorum. Bir sonbahar bununla sonbahar makyajı yapacağım. Sonra Avon'un Matte Nude isimli rengi. Bu biliyorsanız MAC'in Kinda Sexy ürününe gerçekten benziyor. Yani tıpatıp aynı, hani muadili demiyorum ama benziyor yine de. İlk başta bunun sıvıcını, ay bu değil. Bunun sıvıcını yapayım. Bu şekilde. Hemen süreyim. Bu arada bu dıştan bakılışı Kinda Sexy'ye benziyor dedim. Bu şekilde benzemiyor. Fakat bu da çok güzel bir mat ürün. Ruj bayıldım yani rengine. Resmen bayıldım diyorum. Çok sevdim. Fakat hani aman aman rengi dışında başka bir şey bildiremeyeceğim. Çünkü yani pek kullanmadığım için pek bir şey diyemiyorum. Sonra bu alışverişimde en çok sevindiğim ürünlerden bir tanesi olan Avon'un Tricolor Eyeshadow'larından bu. Zaten bu kapta aldıklarım var. Beni takip edenler bilir. İki tane aldığım var bundan. Türk Warm Sunrise rengi. Zaten şuradan da görüyorsunuz. Bu ürünü yani tek kelimeyle renklerine bayıldım. Şöyle bir içinden de minik fırçası çıktı. Burası normal. Burası da böyle sivri. Hemen renklerine geçeyim. Renklerine bayıldım yani. Çok güzel. Hatta şu biri aydınlatıcı olarak kullanabilirsiniz. Şöyle yapayım. Biri aydınlatıcı olarak kullanabiliriz. Bu simli ikinci rengi. Bir de simli 3 ve 4 mat. Hemen swatchlarını yapayım. Aynı yani şeyi üstteki hani baz olarak çok güzel. Far bazı yani baz gibi durabilirsiniz ve aydınlatıcı olarak da kullanabilirsiniz. İkinci de aynı şekilde simli.
Ay, bu çekip durdum. Çok özür dilerim. Fakat hasta gibiyim dediğim gibi. O da bu şekilde. Bu dördü. Yani şu. Ve şimdi üçünü yapacağım. Bu şekilde. Şu rengi de veya şu iki rengi de tam sonbahar makyaj çıkmış. Yani çok güzel bir palet oldu benim için. Galiba şunun sivri olması hani şu kahverengileri vesaire şu alt kirpiğimizin diplerine sürmek için. Burada da bir aynası var. Bu şekilde. Ve hemen iki tane kısaca bahsedeceğim. İpek Ongun'un bu kitapları. Bu 8. kitabı. Ben en son 7. kitabını bitirmiştim. 8. kitabı. Bu da 12. kitabı. Aslında ben bunların 11. kitabı. En son 11. kitabı var diyordum. Diye biliyordum ki öyleydi zaten. Ve yeni çıkarmış. Çok mutlu oldum. Zaten annem bunu bana sürpriz almıştı. Sürpriz olarak almıştım. Bunu biz daha geçenlerde aldık. Bu da kitap ayrıcı. Bu şekilde mıknatıslı. Yani 12.si olduğu zaman çok sevindim. Hatta yani önerebileceğim kitap full, o yüzden gösterdim. Önermek için. Bu şekilde gençlik kitaplarını seviyorsanız bu seriyi çok seveceksiniz. Tabii ki de olaylar hani sıra sıra geliştiği bir önceden başlayarak sıra sıra gitmenizi tavsiye edilir. O şekilde önerebileceğim güzel kitaplardan. Bu arada burada Serra değil kız yazıyor. Bir tek bunu söyleyeceğim. Öyle. Bunlar da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, benim videom da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz alttaki kırmızı butondan abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.